Herkese selamlar. Hepinizin en çok merak ettiği sorunun yanıtı geliyor. Evet, e, hep uygulama sonrasında işlemin hemen ardını paylaşıyorduk ve şunu soruyorsunuz: bu uygulama kalıcı mı? Seansların tamamı bittikten sonra ne oluyor? Paylaşır mısınız demiştiniz. Bugün Yunus Emre bizlerle beraber artık tüm seansları bitti. Hatta bir hafta on gün sonrasında da evleniyor. Ee, Yunus Emre, ilk geldiğin gün itibariyle şimdi tasarımı tamamlandı ve kaşın çok kalındı.
Evet.
Artık yüzüne uygun anatomik olarak biraz daha yakından gösterelim. Anatomik olarak da bir tasarım gerçekleştirdik. Epilasyon seansların da bitti.
Evet.
Artık evleniyorsun da. Seninle işimiz bitti yani.
<laughs> Allah'tan dokundurdunuz ha, evleniyorum.
<laughs>
<laughs>
Peki süreç e, nasıldı ve seansların sonunda şu an e, ilk aldığın reaksiyonla beraber şu andan itibaren nasıl değerlendiriyorsun?
Dört hafta, yani dört seansta bitti komple ve ben çok memnun kaldım, hani bunu söyleyeyim, net söyleyeyim, hani çok teşekkür ederim hani bu konuda.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Hani bu arada şöyle tasarımı hani bu kadar kısa sürede bitmesi de çok yani harika oldu. Düğün, düğüne de denk gelmesi çok iyi oldu.
Değil mi? Harika.
<laughs>
Bazen aslında dört seans ortalama e, bizim paketimizde ama bazen kış, e, hani kaşın yapısına göre e, birkaç seans ilave edebiliyoruz. Bazen e, iki seans da bitebiliyor. Bu tamamen aslında kişinin e, vücut yapısıyla alakalı, işte kıl kökünün e, yapısıyla alakalı. Ama ortalama dört seans yeterli oluyor. E, genel yorumlar nasıl?
Ya şey, şöyle bir şey var, hani benim kaşım çok kalın olduğu için insanlar şu an <laughs> şey insanlar şaşırıyor, çok şaşırıyor hani gerçekten hani.
Bunun üç katıydı arkadaşlar. Üç katı.
Bir de şey var hani hiç anlaşılmadığı için insanlar tuhafsıyor da hani.
Değil mi?
Çok yani, yani herkes çok memnun yani.
Şimdi şu haline baktığınız zaman e, anormal bir şey görüyor musunuz? Gayet normal. Hep kendi kaşıymış gibi.
Evet.
Tabii bir daha aldırmak zorunda olmadığın için de
Ya kesinlikle zaten ben yıllar yıl- yıllar boyunca sürekli gidip aldırıyordum.
büyük rahatlık.
Bir de aynısını koruyamıyorsun sürekli. Hep değişiyordu ya yamuk oluyordu. Bir de sürekli aldırmak çok sıkıcı ve yorucu yani. Hep canın acıyor. Ama şu an bitti.
Peki eşim bundan sonra çok rahat edecek.
Öyle bir derdimiz kalmadı artık.
Kaşını almak zorunda kalmayacak. <laughs> Çünkü genelde beylerin ya kız arkadaşları ya anneleri ya da kız kardeşleri kaşını almak zorunda kalıyor.
<laughs>
E, bu dertten de onu en azından düğün öncesinde kurtarmış olduk.
Yok kurtuldum ya. Evet evet. Vallahi.
Değil mi?
Vallahi. Tavsiye ediyorum ben söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Özellikle dört D anatomik erkek kaş tasarımının en önemli ayrıcalığı şu. Bazen beyler e, kaşımı aldırayım ama e, sadece çevresini toparlayın diyebiliyorlar. Ya da bazen e, hani hiç ben tasarım istemiyorum, sadece epilasyonla çevresini toparlayın gibi talepler gelebiliyor. Arkadaşlar özellikle dört D anatomik kaş tasarımı yapılmadan yapılacak epilasyon yöntemlerinde kaşınız Senin mi? <laughs> Aç, kim arıyor bakalım?
Gittik mi?
Yok yok. Hemen bak bakalım. Belki de nişanlısı arıyordur, müstakbel eşi.
Evet evet eşim arıyor.
Değil mi?
Evet evet.
Bir merhaba de istersen ya.
Yok yok şimdi açmayalım.
Kızcağız. Eyvah! Eyvah! <laughs> Neyse hemen kapatalım videoyu.
<laughs>
Ee, tasarım yapılmadan epilasyon yapılırsa eğer e, gerçek anlamda kaşın ana hatlarını, ana anatomik yapısını bozarsınız. O yüzden mutlaka önce tasarım, sonrasında da bizim anatomik tasarımda dört D teknolojiyle yaptığımız özel epilasyon yöntemi yeterli olacaktır.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz hanımefendi. Çok bekletmezsen hemen geri dön bakalım ne diyor.
Ben de çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.